Merhabalar, ben İstanbul Esenyurt Üniversitesi Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu Tıbbi Laboratuvar Teknikleri Programı'nda görevli doktor öğretim üyesi Bora Bölek. Mikrobiyota vücudumuzda bizimle var olan, bizimle yaşayan birçok mikroorganizmayı içine alan aslında kolektif bir terim. Bunların içine bakteriler, işte protozoa dediğimiz çeşitli canlılar, mantarlar, hatta ek olarak bunlara virüsleri de dahil edebiliriz. Mikrobiyom kavramı aslında mikrobiyota ile karıştırılan bir kavram. Bazı kaynaklarda ikisini birbirinin yerine kullanıldığı görülüyor. Ama mikrobiyom tamamen aslında mikrobiyotadan farklı bir kavram. Çünkü mikrobiyota kavramı bizimle beraber yaşayan, vücudumuzun içinde ve vücudumuzun üzerindeki bu derimiz oluyor. Yaşayan bütün mikroorganizmaları kapsarken mikrobiyom kavramı bu organizmaların, bu mikroorganizmaların aslında tüm genetik materyalinin bütününe deniyor. Mikrobiyom olarak adlandırılıyor bu kavram. Geçici mikrobiyota nedir? Geçici mikrobiyota vücudumuzun içinde veya üzerinde belirli sürelerle aslında konuk ettiğimiz, misafir ettiğimiz çeşitli mikroorganizmalar. Bunların vücudumuzda bulunma süreleri tabii değişebiliyor çeşitli mikroorganizmalara göre. Bir günde olabilir, iki günde olabilir, bir haftada olabilir, bir ayda olabilir, saatlerde olabilir. Bu tarz mikroorganizmalara aslında mikrobiyota, geçici mikrobiyota diyoruz. Kalıcı mikrobiyota nedir? Kalıcı mikrobiyota vücudumuzda sürekli olarak bizimle var olan, bizimle yaşayan mikroorganizmaların tümüne kalıcı mikrobiyota diyoruz. Mikrobiyotanın bozulması aslında disbiyoz olarak adlandırılan bir durum. Normalde mikrobiyotamız belirli mikroorganizmalardan oluşuyor. Bu mikroorganizmaların çeşitleri ve sayıları önemli. Bu mikroorganizmaların çeşitlerindeki azalma ve sayılarındaki azalma aslında bir disbiyoz, yani dengesizlik durumunu doğuruyor. Bu disbiyoz olarak adlandırılıyor. Tabii ki bu istenmeyen bir durum olarak karşımıza çıkıyor sağlık açısından. Mikrobiyotayı birçok faktör etkiliyor. Aslında en önemlileri bunlardan beslenme tarzımız, bunun haricinde kullandığımız ilaçlar ki özellikle antibiyotikler mikrobiyotamız üzerinde büyük etkiye sahipler. Bu yüzden yanlış antibiyotik kullanımı, gereksiz antibiyotik kullanımı önlenmesi gereken bir durum olarak göze çarpıyor. Normalde antibiyotikler zararlı, patojenik bakterileri yok etmeye yararken faydalı bakterileri de yok edebiliyorlar. Bu nedenle özellikle ilaç kullanımında antibiyotiklere dikkat edilmesi gereken bir nokta. Mikrobiyotayı etkileyen faktörlerden bir diğeri. Bunun haricinde fiziksel faktörler, işte fiziksel aktiviteyle alakalı faktörler, ne kadar çok fiziksel aktivite gösteriyoruz gün içinde, bu da mikrobiyotayı etkileyen faktörler. Beslenme konusu mikrobiyotada önemli çünkü mikrobiyotada bizim özellikle bize faydalı olan bakterilerin vücudumuzda çoğalmasını istiyoruz. Normalde genel kanı aslında bakterilere karşı bir ön yargı var insanlarda, konuya hakim olmayan insanlarda. Tabii ki patojenik bakteriler var ama bunun dışında özellikle bize faydalı olan, vücudumuz için yararlı olan bakteriler de var. Bunlara dost bakteriler aslında. Vücudumuzda birçok fonksiyonu yapmamıza yardımcı oluyor. Ne gibi? İşte mesela bağırsaklarda çeşitli sindiremediğimiz besinlerin sindirilmesini ve emilimini sağlıyorlar. Bunun haricinde zihinsel fonksiyonlarımıza katkıda bulunuyorlar. Ki bunların olmaması durumunda ya da az olması durumunda ya da çeşitlerinin az olması durumunda birçok hastalık aslında tetiklenebiliyor vücudumuzda. Ne gibi? Obezite gibi, kardiyovasküler hastalıklar gibi, mental sorunlar gibi, zihinsel problemler gibi, diyabet gibi metabolik hastalıklara da bu disbiyozun neden olduğunu söyleyebiliyoruz. Bu çeşit yayınlar var.